Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mısır deneyi yapacağız. Hadi başlayalım.
Malzemelerimiz gelsin. Evet, malzemelerimiz geldi. Nurzin abla, malzemelerimizi say.
Bu su,
Mısır,
karbonat,
sirke.
Acaba nasıl bir deney yapacağız? Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Tamam. O zaman videomuza başlayalım. Suyumuzu alalım. İçine karbonatımızı dökelim. Erva karıştır bakalım. Erva'cığım bırak şimdi. Mısırımızı dökelim. Evet. Erva, sence bu deney doğru mu?
Doğru tabii ki de.
Tamam, o zaman sirkemizi dökelim.
Çok heyecanlıyım.
Karıştıralım biraz. Wow. Aa, bunlar neden dans etmiyor? Biz yanlış mı yaptık? Galiba deney yanlış.
Evet, yandık.
Aa. Deneyimiz başarısız.
Evet.
Belki biraz daha karıştırsak olur. Erva, hadi diğer deneyimize geçelim.
Tamam. Malzemelerimiz gitti. Şimdi öbür malzemelerimiz gelsin. Nurzin abla, malzemelerimiz geldi. Sen say bakalım.
Şimdi burada tahta kalemlerimiz, 4 tane kağıt, 2 tane kaşık ve su dolu bir tane tabağımız var. Ben bir videoda gördüm, böyle kaşığın burasına tahta kalemlerle bir şeyler çizip suya batırıyorlar. Sonra kağıdı üstüne koyup dövme yapıyorlarmış. Hadi birlikte yapalım. Başlayalım.
Hadi. Bundan başlayacağım.
Erva, sen nasıl yaptın? Kameraya gösterelim. Evet. Şimdi suyumuzu bandıralım. Deneyimiz başarısız oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Görüşürüz.